Netanyahu'yu nasıl buluyorsunuz?
Netanyahu'yu fevkalade cahil, fevkalade tehlikeli, bağnaz buluyorum. Çünkü çok bilgisiz, diplomalı cahil, çok iyi diploması var.
M I T, Harvard,
Evet, evet tabii işte Amerikalı, East Coast bebesi, yani Doğu sahili, Amerikan tipi, tıpkı Trump gibi.
Doğu sahili.
Diploma çok iyi olabilir, dünyadan haberleri yok. O ayrı bir şey, meşgale. Ve hiçbir şekilde de ben o İsrail'deki o Siyonist Avrupa mirasıyla falan kültürüyle alakası olduğuna da zannetmiyorum. Yani öyle bir derdi yok.
İsrail'i uçuruma götürüyor. Aslında İsrail'i hakikaten e, çok zor.
Götürüyor, evet götürüyor, götürüyor, evet götürüyor. Çünkü evet, evet.
İsrail çünkü e, bütün dünyada artık izole olmuş, reddedilmiş bir ülke.
Orada o memleket bir Akdeniz ülkesi olarak öbürleriyle birlikte yaşamak zorunda. Bütün hikaye bu. O onun içinde çok böyle mirası kalabalık olan, tabii bütün eski dünyanın, eski Avrupa'nın mirası kalabalık olan ama ne bileyim onun yanı başında bir Lübnan var. Yani o adamlar da Batı Doğu mirasını almakta o kadar geri değiller. Suriye'nin de kendine göre bir şey var. Yani Filistinliler hiç küçümsenecek bir kitle değil. Şimdi bir de böyle bir yanlış var. Bu biz Vallahi Netanyahu'yu aklı başında insanlar durdurabilir.
Kim durdurabilir Netanyahu'yu?
Aklı başında insanların şansı varsa, kitlelerin. Yani şunu çok kötü bir şekilde propagandası yapılıyor. Bu Arap dediğin cahil bir kitledir, şudur budur. Evet, Arap'ın içinde cahil var ama çok bilgilisi de var. Yani bunlar çok önemli şeyler. Bugün İsrail'in kendisinde bile ben hep söylerim, parlak gençler Filistinlerin içinden çıkıyor. Yani Daniel Barenboim'e örnek veriyorum hep. Yani çok zeki bir adamdır o. Tabii zeki olacak ama başka türlü bir zeki adam. Ve bir orkestra kuruyor, müşterek orkestra. Çırp dedi mi yarısını Filistinli kurabiliyor.
Filistinli müzisyenlerden oluştu.
Kim buluyor ya? Öyle bulmakla olur mu? Şey değil bu, erik ısmarlamıyorsun manava yani. Orada var ki o kapasite adamların içinden alıyor. Onları o ayrıca yetiştirmiş değil.
Hocam şimdi bir Gazze trajedisi, dünyanın gözünün ortasında insanlar aç bir aç, bir defa yardımlar da giremiyor içeriye.
Evet. Evet.
Çocuklar falan beslenme eksikliğinden ötürü ölüyor.
İşte o çocuklara gelince iş tabii dünyanın rengi değişiyor.
Şimdi Gazze meselesinde heh,
Çocuklarla bak Roma metinlerinden şeydir savaşta. Ignavus essem si pueribus bellum gerem demiş. Yani eğer çocuklarla savaş yaparsam alçağım diyor herif yani. Bu çok önemli bir hikaye bu. Çocukla savaş yapılmaz. Yani bu çok açık bir şey.
Çocukların içine savaş giriyorsa onun sonu iyi gelmez. Onu da söyleyeyim size. Yani o iş bitmez.
Hocam Gazze'de öldürülen insanların yarısından fazlası çocuk.
Onun kazanılmışı yoktur. Vallahi o öldürülen insanlar bile tarihin şeyine unutulu, unutma e, dumanı içine gidebilir. Ama çocuk çok önemli bir şey. İnsanoğlunu çok yaralar. Yani insanlar merhametli yaratıklar diyoruz. Değillerdir aslında ama işte hayvanın da insanın da merhameti varsa çocuğa karşı, değil mi? Çok önemli bir şey. Yanlış. Bu savaş yanlış. Bu çok açık.
Gazze'de bütün bu olup bitenlere İslam ümmeti ya da Arap dünyası, e, yani Türkiye'nin dışında çok ses de çıkmıyor.
Evet. Evet. Bunun için Müslüman olmaya lüzum yok. Niye kalkıp bir milleti bir yerden bir yere atıyorsun?
Evet, ideolojiler üstü bir trajediden söz ediyoruz.
Ya herif kalkmış kışkırtıyor oradan oturuyor.
Bir soykırım bu. Hı.
Geri zekalı bir herif, Amerikalı işte. Yani Trump geri zekalı bir Amerikalı. O herifin I Q'su yüksekte olabilir o okula girdiğine göre. Çok yüksek değil ama girmiş işte. E okumuş, bitirmiş diploması, eyvallah işte yapıyor, dalavera da çeviriyor. Güzel, onlar hepsi iyi şeyler. Fakat bu adam tabii son derece nakıs bir yaratık. Yani bu yirminci yüzyıl Amerikalısıdır. yirminci yüzyıl Hristiyanı da böyle olmaz. Yani hep diyorlar ya hani efendime söyleyeyim evangelist bilmem ne falan diye mutasip Amerikalı vardır kiliseye girip çıkan. Böyle bir tip olmaz. Yani adam oturuyor oradan onu oraya alıp atarız diyor. Adamdaki sersemliğe bak. Yani bu ikinci Cihan Harbi'nin facialarını yaşayan bir dünyada sen nasıl oradan o insanları alıp oraya atarım diyorsun? Sen konuştuğun yerlerden haberin var mı senin?
Peki Arap dünyasının sessizliğine ne diyorsunuz?
Arap dünyası efendime söyleyeyim son derece kendi içine kapalı, kendi yeni edindiği zenginlikleri korumak merakında bir kitledir. Hiçbir zaman bizim için bir örnek olamaz, teşkil edemez. Onların sessizliğine de bakamayız. Yani bu çok açık bir şey. Biz onlar gibi olalım demiyoruz. Tabii ki Filistin davasını da desteklersin. Başka davayı da desteklersin ama Arap dünyası Filistinleri sevmiyor. İki nedenden. Birisi maalesef Filistin'le başından olan o İttihat devrinde sükût-u hayale uğradılar. Yani altmış yedi savaşından sonra. İkincisi adamların kendi ideolojileri ve yapıları Filistinlilerin siyasi hareketleriyle uyuşmuyor. Tehlike görüyorlar. Bütün mesele bu. Yani ama ondan da o ne kadar gidebilir onu da bilmiyoruz tabii.
Peki biz yine o liderler ve suikastler meselesine bir bakalım, bitirelim isterseniz. Bir de Asya'da tabii e, bir ara özellikle Mahatma Gandhi'nin, Benazir Bhutto'nun e, tabii
Evet. Mahatma Gandhi'yi gene tabii bir Hintli götürdü.
Yine kendi içinden yani.
Bağnaz. Ama sebep şu, çünkü adam diyor ki biz hepimiz Hindistan'ın ahalisiyiz diyor. Tanrı'nın adını diyor farklı telaffuz ediyoruz diyor. Müslümanla Hristiyan, bilmem Hristiyan o zaman da vardı, çok kalabalık olmamakla birlikte. Bugün aslında Hindistan'ın Katolik Hristiyanları ve öbürleri bayağı kalabalık bir millet oluşturuyorlar. Tabii o kalabalık da görünmüyor ama böyle hızlı artıyor. Mesela yirmi beş milyon Katolik vardı yirmi yıl evvel, şimdi artmıştır bile. Ayrı bir tarikat, gidenler görürler onları.
Ama dünyada en fazla büyüyen ya da en fazla katılım olan nüfus bunlar hı,
Nüfus o. Onlar evet. Şimdi oradaki o insanın bakışıyla mesele uyuşmuyor. Biri çıkıyor götürüyor. Benazir'in gidişi düpedüz iğrenç bir iç partizanlık kavgasıdır.
bir siyasi çatışmanın eseri.
Sureti katiye de öyle İslam ilericilik falan filan da değildir. Bunu herkesin bilmesi lazım. Bu kızcağızın kendi de çok iyidir. Bunun babası da çok iyidir. Babası da hakikaten Zülfikar idi.
Evet.
Yani bunların böyle bu iç kavgalar sonucunda harcanması bir gerzi, gerizekalılıktır. Ve bizim memleket tabii Pakistan'ı tutuyor samimi olarak. Bizim bağlarımız olan bir memleket. Bu çok iyi. Bunu çok takdir ederiz.
Tabii yakın müttefikiyiz, kardeş ülke.
Evet, yani niye etmeyelim, bizim için kardeş ülke ama böyle içindeki kavgalarda gidip de böyle bir taraf tutup bu da gitti öbürkü aklı, ona karışamazsın. O kadar değil yani ve doğru da değil yani, çok açık bir şey.